Bursa'da bir vatandaşın köpeklerin saldırısından kurtardığı yavru ayı, bozulan psikolojisinin düzeltilmesi için tedavi altına alındı.
Nereye taktırdın? Damara mı taktırdın? Yok mu?
İnsanlara alışmaması için bakıcıların kucağına alıp biberonla beslemekten kaçındığı sevimli ayı, yaşadığı köpek dehşetini unutması için terapiye alındı. Bakıcılarının bal ve sütle besleyerek üzerine titrediği yavru ayının gerçek mutluluğa kavuşması için annesini arama çalışmaları ise sürüyor. Konuyla ilgili bilgi veren Orman ve Su İşleri Bakanlığı ikinci Bölge Müdürü Yahya Güngör, minik hayvanın herhangi bir sağlık sorunu olmadığını söyledi.
Belki bir taraftan da annesini e, arayarak köylülerimizle birlikte annesi gayet bulunursa onu tekrardan oraya e, kazandırmak istiyoruz. Ama tabii ki bu mümkün olmazsa bizim e, ayı barınağımızda hayatiyetini devam ettirecek. Tabii ki şu anda henüz katı gıda, e, beslene, katı gıda ile beslenemediği için şu anda bal ve sütle e, besleniyor. Eğer annesini bulamazsak tabii ki e, hayatı boyunca e, bizim merkezimizde devam edecek. Ya da e, rehabilitasyon e, sürecine göre bakaraktan eğer mümkün olursa belirli bir süre büyüdüğünde tekrardan yaban hayatına belki kazandırabiliriz.